Geliyor. Ya. Bu kadar insanlar bilmekten mağdur kalmış, mahrum olmuş. Hakkın, sabrın insanlara tavsiye edilmesi gerek, gerektiği şu zamanda çekilip bir köşeye ibadetle meşgul olmaya kalkmak, insanlara hakkı sabrı tavsiye etmeden sadece ibadet ederek kurtulacağını sanmak kadar insanı iblisin aldatacağı bir şey yoktur. İblis insanı böyle aldatmak ister. Ya dersen ibadetini ediyorsun, ihlasın var, harama helale dikkat ediyorsun. Niye gidiyorsun insanlar içerisinde konuşuyorsun? Çekil dağın başına, çekil kulübene, çekil evine, çekil köyüne, ek tarlanı, gez orada burada. Allah de dağa taşta zikret. Bırak insanlara ne karışıyorsun? Niye kendini tehlikelere atıyorsun? Belki bak sen onun içinde gezerken dolaşırken nefsine uyacaksın, belki sapacaksın, şaşacaksın. Niye kendini tehlikeye atıyorsun diye bir de adama iblis vaaz vermeye kalkar. Ne kadar büyük bir kötülük ediyor aslında. Ya Allah ihlaslı, muhles olan, hakkı ve sabrı tavsiye etmeyi, ederinin bedelini kendisinden bekleyerek yapan kulunu korumaz mı? Kollamaz mı? Onu yem eder mi? Etmez. Onun için biz temizliğimize dikkat edeceğiz. Kalp temizliğimize, kazanç temizliğimize, ahlak temizliğimize, ibadet temizliğimize dikkat edeceğiz. O zaman korkma, yürü. İster İbrahim Aleyhisselam gibi Nemrut'un karşısında veya halkının içinde tevhidi aykır, İstersen Mekke müşrikleri zamanında Muhammed Aleyhisselam gibi Ebu Cehil, Leheb gibi kimselerin karşısında tevhidi aykır, İstersen dünyanın neresinde olursan ol, hiç korkma. Bazen insan öyle ama işte insanız. Davud Aleyhisselam'la ilgili anlattık daha önce de ya. Bir gün böyle Davud Aleyhisselam dağlarda geziyor. Dağlarda geziyor. Tabi Allah evveli ahiri ilmiyle her şeyi bilen. Soruyor Davud'a Aleyhisselam'a. Ey diyor kulum Davud, seni böyle dağlarda tek başına geziyor ve dolaşıyor görüyorum. Neden böyle yapıyorsun? Davud Aleyhisselam da diyor ki ya Rabbi, senin yarattığın bu çiçekte, böcekte, arıda, sinekte, neyse e, maddelerde senin pak zatını tenzih etmeyi, yüce şanını tevhid etmeyi, hululiyetini, rububiyetini tefekkür ediyorum, zikrediyorum. Bundan huşu, huzur duyuyorum, manevi bir haz alıyorum ya Rabbi diyor. Allah da ne diyor? Ey diyor kulum Davud, eğer diyor sen beni burada anmak ve zikretmek, tefekkür etmek yerine gidersen insanlar içerisine benden kaçmış bir insanı, benden uzaklaşmış bir insanı, benden yüz çevirmiş bir insanı bana kulluğa, ibadete yönelmesine vesile olursan, hidayetine vesile olursan seni diyor iyilerden yazarım.
Bu şimdi hepimiz için geçerli. O peygamberdi, görevi buydu. Bu görevi yerine getirdiği, getirmesi gerekiyordu. O böyle bir şey yaptığı zaman birinin hidayetine, birinin imanına vesile olursa, Allah onu iyilerden yazıyorsa, yazıyor, bizi de yazar. İlla ki efendime söyleyeyim Allah'ın kulunu iyilerden yazması için peygamber olmasına gerek yok. Biz ondan avantaj bakımından daha dezavantajlıyız. Değil mi? Yani birisinin Allah'tan peygamberlik rütbesini, peygamberlik mazmatasını, peygamber olduğunun müjdesini alıp da peygamberlik yapıp bu işi üstlenmesiyle birisinin şu ahir zamanda gayba iman ederekten Allah'a, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine, peygamberlerine iman ederekten insanlara hakkı ve sabrı tavsiye eden olması ne kadar kıymetli. Ya. Ey halimizin haberdarı, kalplerimizin sırrını bilen, zihnimizdeki düşüncelerden, fikirlerden haberdar olan, evvelin geçmiş olarak, ahirin gelecek olarak ilmini, halini bilen, bize yarınımızı bugünümüzden hayırlı eyle.